Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kankamla video çekeceğiz. Neyse yazıyor direkt, bakayım direkt yazıyor. Videoda mısın <laughs> diyor. Evet evet yazayım, evet. Evet. <laughs> Kaç like gelsin ya? Kaç like? Kaç like? Kaç like gelsin? Gelsin. Arkadaşlar Hüseyin'e bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün Hüseyin'e G G D D N N Hüseyin'in kulübüne gireceğiz arkadaşlar ve çık diyorum. G dur adı neydi be? G G kaç like dedim? elli elli G yazmış. Tamam. Bakalım adına G G D D N N nasıl bir adsa. G G D D N N bir yediye Tomar yedi yüz elli üç. Şu sarsfa girdim. Üçlüye mi girmişim? Ne yapıyorsun? Kanka. Ne yapıyorsun kanka dedim. Terfi ne demek? Kıdemli üye. Ve ne yapıyorsun kanka? Ne? Terfi ettin mi? Başkan yardımcısı. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun kanka dedim. Buraya yazıyor. Umar iyi olmuş ya. Nerede kimse? Tamam kanka. Hangi savaşçı? Allah çıktık be. Gibi kancıcık. Birisi de bari bu savaşçıyı seçti. <laughs> İkisinden birisi bile seçmedi. Haydi. Atalım. Mı kanka diyorum ve yolluyorum. Siz iki kişi, ben tek. Siz iki kişi, ben tek. Dedim abicim ve çıktım abicim gruptan. Savaş, dostluk savaşları benim en iyi oynadığım yer, kafası deresi diyorum. Dur bir. Aa doğru, dur bir. Elmas kapmaca diyelim.
Ödül olsun. Dur bir. Kara göründü diyorum. Dur bir. Taraf değiştir buraya. Taraf değiştir buraya. Siz iki, ben tek. İki ben tek. İki ben tek dedim. Dur bir gruba bir mesaj gelmiş. Tamam dedi. Arkadaşlar ben hangi savaşçıyı seçsem? Hadi bunda ben Max istiyorum ya. Max olsun arkadaşlar. Max'i seçtim ve sızdırmadan ateş ve hazır dedim. Durun bir. Cins ayakkabı diyorum. Ve hazır verdim. Hadi bakalım. Hadi bari seçtiler. Çok merak ediyorum. Allah. Aynen yanlış oldu. Pardon pardon. <laughs> Yanlış oldu kankalar. Şeyin Stars'a bak. Edgar almış. Sağlam reis. Kaybedemem kaybedemem. Şş, buradan birisi geliyor. Şş. Şş, saldır oğlum saldır. Şş, bot bir bot bir bot bir. Keserim seni bot bir. Şş, Merve şey almış ama benim peşimden kurtaramayacaksın. <laughs> Gitsin ki. Hop tamam. Kestik. Hep Hüseyinleri de alacağım arkadaşlar. Sinsi ayakkabıyı koydum. Oğlum ben neden oraya koydum şimdi? Arkadaşlar bakın. Koydum arkadaşlar bunu ve kaçıyorum. Hüseyin Stars'ı bir şaşırtma. Hadi bakalım gel Hüseyin Uysal. Bayağı hata oldu ama olsun. Yine de arkadaşlar kaybedemem. Ben kaybetmeye alışkın değilim. Alışkın bir insan değilim arkadaşlar ben. Şuradan yolunu getirirsem bak. Max aldım arkadaşlar. Bu arada Hüseyin kaybetti bile bile. Durdu. Stars. Üzülüyorum arkadaşlar. <laughs> Kaybedeceği için üzülüyorum. <laughs> Yine bir kere. Bir hata oldu ama olsun. Buraya koyar koymaz kaçıyorum. Orijinali. <laughs> Abi sırada oluyor. Ay kardeşim de oluyor ya. Ama şimdi göstereceğim. Ablam geldiymiş. Hop hop hop. Hadi bakalım Hüseyin. İyi oynasın hadi yenin bakalım beni. Ha ha ha. sekiz bin kupalık adamı mı yeneceğiniz Hüseyin? Hadi bakalım. Birazcık beni kirli. otuz üç yirmi dört ne ara yaptılar? Bakalım gel gel. Hop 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 hop. Hadi bakalım şurada bir dur. Hadi bakalım buradan buraya, şuradan şuraya. Hop hop hop. Artık ölmeyeceğim. <laughs> Bir yanlışlık oldu ama. Pardon. Hata oldu. Olmaz. Olmaz. Attım. üç maç. üç maç. Ben de simgeyi attım. Kanka. Kupa kasalım diye. İşim var vay vay. İşim var vay vay dedi. Bakacağım. Bakacağım cidden oyundan çıkacak mı? Umarım reddetmez ya. İki kişi girmişler. <laughs> Oğlum ikisi de orada. Bakalım. Gitme bari video on dakika olsun, gitme. beş dakika daha oynayalım, dakika.
Oynayalım diyeceğim. Hadi be oğlum. Olur da olur da. Hadi bakalım. Tamam. Tamamdır. Bayağı dışı bakalım. Hmm. Hani yolu oradan uzaktan suikastçı lazım. Seçeceğim. Hmm. Kile. Hazır ver arkadaşlar, Hüseyin Stars da hazır verdi. Frank, Frank. Üç kişi ilk defa <laughs> giriyormuş gibi hissediyorum. Yallah. Franking dur be. Hop oğlum iyi oynuyorlar ha. Çok iyi oynuyorlar. Atayım Allah. Atayım diyorum Hüseyin Stars. Sen ölme Hüseyin. Kanka kaleyi yamulttular be. Gel gel. Şu top bende, top bende beyler. Top bende. Hadi bakalım. Yemeyeceğim odaya. Yemeyeceğim ona. Yemeyeceğim ona. Arkadaşlar ben oyalıyorum. Onlar da ona. Hadi be. Abi oyalayın. Abi oğlum yanlış yere ulti attı ya. Merve Stars. Yanlış yere ulti attı. Bakın bakın bakın. Hop. O yok artık, çok iyi oynuyor bunlar ya. Hangi karakteri seçtim? Tank lazım bu arada. Tank tank. Yedirtmeyeceğim oğlum ben size golü. Ben kazanacağım abi bu maçta. İnadım var. İnadım var. İnadım var abi benim bu maçta. İnadım var, inadım. Hop hadi bakalım. Şimdi Stars attım. Tutabiliyordum ya. Bir takım. Pardon yazalım. Pardon. Pardon dedim. Savaşçımı bu sefer çok iyi seçeceğim. Frank'i olsa Frank'i seçerdim arkadaşlar. Çünkü o büyük bir tank.
Hareket yapmak için seçmiş. El Primo diyorum. Bakalım böyle aradayım. Hadi bakalım. O yok. Çok kupa bu, çok kupa. Max'i seçeyim ya. Max. Max. Ama süper şehir saldırısı diyor. Olmaz ya. Hadi versin. Bir saniye. Kanka, savaş topu istiyorum ben. Doğru, güçlü olmaz. Bir saniye dedi ya. Şehrin dışı oldu lan. Kanka hadi savaş topu kanka. Savaş topu. Topu olsun. Kanka savaş topu olsun. Ana internet bağlantım gitmiş. Ondan ondan arkadaşlar ondan. Hadi bakalım tekrar denetiyorum. Hadi gir ya gir internet. Oyun oynuyorduk ne güzel. Beni atmıştır Hüseyin çıktın. Yo atmış. Kanka savaş topu olsun diyelim. Savaş topu olsun. Çevrim dışı bu. Yükseltme var mı karakterlerin? Çevrim dışı mı? Oho ben, <laughs> ben çıkıyorum takımdan. O ikisi de çıktı. Aa geldi geldi sen geldi. Geldim diyor. Hadi oynayalım diyelim. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım diyelim. Next olur mu cidden ya? Savaşçı önereceğim size. Yine bunu değiştirsin diye ben almak istiyorum. Jacky alsın. Ben Colt alayım. Tamam bul dedi. Bul ol. Allah çift hesaplaşma çift hesaplaşmaydı ya. Savaş topu sanıyordum ben. Azıcık dur bir şunu aldım. Lucky Blue'yu kesmek istiyorum. Şuradan.
Ama bak şuradaki tank değil bak. Bunu kesebiliriz. Gel lan. Ultimi kullanmak istiyorum. Ben Pem'e kullanırım. Hadi be boşa ulti. Allah dur. Çok, çok iyi çok iyi çok iyi oynuyorlar. Bak şuna şöyle bak gelişine çakamadım. Sıkıştı sıkıştı kanka, sıkıştı sıkıştı. Şimdi sıkıştı sıkıştı. Alırsın kanka, alırsın kanka. Alırsın kanka. Alırsın kanka. Oğlum ne biçim oynadım be kanka. Kanka çok kötü oynadın orada. Kanka dur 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 kanka. Atacağım atacağım ultiyi atacağım ultiyi. Uf çok zor çok zor. İyi oynuyor iyi oynuyor iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor ya. Hop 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 şuna şöyle bisine bir Lucky Block var. Bak bunu üstüme ultiyi çakacak. Sen isterse ölür ki onlara. Umarım ölmezsin kanka. <laughs> Al işte. Öyle. Colt alsın o da. Ben şöyle bir Leon alacağım. Ben savaş topu sanıyordum. Leon. Ne yazıyor? Kanka kanka kanka. Hadi bakalım kanka. <laughs> Niye? Yaz artık kanka. Yaz. Kanka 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 yazıp duruyor. Kanka C'yi bitirsek. Tamam. Kanka. Tamam kanka. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay da. Bakalım. Bana at diyor. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.